İslam düşmanı bir profesör sabah uçağını kaçırmamak için saati sayesinde erken uyandı. Sonra uçağa bindi ve yurt dışına uçtu. Küçük bir ameliyat operasyonu geçirdi. Sağlığına kavuştu. Ardından gitmiş olduğu ülkede yanında getirmiş olduğu kamerayla hatıra fotoğrafları çekildi. Sonra bir sempozyuma katıldı. Bu sempozyumda laptopunu açtı. Laptopunda almış olduğu notları okuyarak İslam'ın ne kadar da çağdaş olduğunu, bilimden, fenden, matematikten, biyolojiden, kimyadan, aklınıza gelebilecek bütün fen ilimlerinden uzak olduğu iftiralarını attı. Sonra uçağına bindi ve geri döndü. Ama ne gariptir ki sabah kalkmasını sağlayan o saati bulan bir Müslüman bilim adamıydı. Uçmasını sağlayan, uçağın temellerini atan Müslüman bir bilim öncüsüydü. Ameliyatında kullanılan birçok alet edevatı malzemeyi bulan bir Müslümandı. Hatıra için fotoğraf çektiği o kameranın temelini atan bir Müslümandı. İslam'a fenle, fen ilimleriyle hiçbir alakası yok iftirasını atmak için okumuş olduğu o notu barındıran laptopun temelini atan algoritmayı da bulan bir Müslüman bilim adamıydı. Hayatında kullandığı, okuduğu, bindiği, indiği, giydiği birçok şeyin temelini atan Müslüman bilim adamlarıydı. Ama o bunun cahilliğiyle İslam'la bilimi, fenni bir araya getiremedi. Hazırsak başlayalım. İsminin başına prof unvanı alan bazı dinsizler maalesef cahilliklerinden İslam'ı ciddi manada kötülüyorlar. Tamamıyla cahillik ve bilgisizliğinden bunu yapıyorlar. İslam'ı çağ dışı olarak görüyorlar, Müslümanları çağ dışı olarak görüyorlar. Fenle, fen ilimleriyle, bilimle, biyolojiyle, işte astrolojiyle aklınıza gelebilecek bütün alanlarda eşleşmediğini, uzak olduğunu, alakası olmadığını öne sürüyorlar. Halbuki bir girip bakın. Müslüman bilim öncüleri bir yazın. Aklınıza gelebilecek hemen hemen birçok alanda temeli Müslüman bilim öncüleri atmış. Şimdi ele alacağız, okuyacağız. Hep batılı bilim adamlarının, bilim öncülerinin isimlerini biliyoruz. Bize öğretmişler. Halbuki o onu bulmadan bin sene önce başka bir Müslüman zaten onu bulmuş. Başka bir batılı adam o ismi çalmadan önce, sahiplenmeden önce, yüzlerce sene önce başka Müslüman bilim adamı zaten onun tespitini yapmış, ortaya koymuş. Yani Müslüman bilim öncülerin ortaya atmış olduğu keşifleri, buluşları çok güzel hırsızlamışlar ve sonra da çıkmışlar Müslüman bilim adamlarının bulmuş olduğu, yani İslam'dan gelen o araştırmayla, o kaynakla bulmuş olduğu icatları, buluşları kullanmışlar, çalmışlar. Sonra gidip İslam'a da laf etmişler. Fenden, ilimden, bilimden uzak demişler. Şimdi tek tek bakacağız. Bakın İbnül Heysem Müslüman bir öncü, bilim adamı. Kameranın buluşunu yapıyor, biliyor musunuz? Kameranın şu an çekilen o hatta yüz binlerce T L olan o filmlerin, sinemaların çekildiği, bizim hadi çıkartıp Bildiğimiz kameradan tutun da ultra düzey kameralara kadar temelli buluşu İbnül Heysem'e yazar. O Hollywood çekiliyor, İslam kötüleniyor ya. Ya sen İbnül Heysem olmasa, bu Müslüman bilim öncüsü olmasa o filmini çekemezsin. Cahil herif. Sen onun bulmuş olduğu, keşfetmiş olduğu makinayla bir yapıt yapıyorsun ve İslam'ı kötülüyorsun. İşte cahillik böyle bir şey. Gözlerin nasıl çalıştığını açıklıyor ve kameranın keşfine öncülük sağlıyor. Karanlık bir odadaki küçük bir delikten bir resmin başka bir zemine yansıtılmasının yolunu buluyor. Bu buluştan yola çıkarak da kamera sistemi, sinema sistemi gelişiyor. Temeli atan adam. İlk uçan insan deyince akla Wright kardeşler geliyor. Batılı ya işte isimleri de Müslüman bir isim değil. Onu pohpohluyorlar. Ya bu insanlardan bin sene önce uçan bir adam var ya. Müslüman bilim adamı. Abnas bin Firnas. Kendisi Müslümandır. Wright kardeşlerden bin sene önce uçmayı hayal etmiştir. İnsanların uçabileceğini düşünmüştür ve bununla ilgili girişimler yapmıştır. Denemeler yapmıştır. Keşifler yapmıştır. Şu an uçağa biniyorsun ya, uçuyorsun ya, bu İbn Firnas'a yazar. Onun sayesinde o uçakların temeli oluşturuldu, atıldı da binebiliyorsun. Ebu'l Kasım Zehravi, cerrahinin babasıdır. İcat ettiği ameliyat aletlerinin çoğu hala günümüzde kullanılıyor. Bakın icat etmiş kaç sene önce o aletler hala günümüzde kullanılabiliyor. İbn Sina tıp kitapları hala şu an modern tıp olarak Avrupa'da birçok tıp fakültesinde okutuluyor. yüz elliden fazla eser bırakıyor. on yedisi bunun tıpla alakalı. Tıp Kanunu kitabı bir milyon kelimelik bir tıp ansiklopedisidir ve bu eserler hala Avrupa'da tıp merkezlerinde okutuluyor. Meryem al-Usturlabi diye bir kadın bilimcisi var yani kendisi Müslümandır. Usturlaplar yapmıştır. Bu avuç içi kadar bu gökyüzünü gösteriyor, yıldızları gösteriyor. Bakın bu alet şimdinin saatine, pusulasına, uydu cihazlarına yön veriyor, temelini atıyor. Cezeri saati buluyor. Hatta filden yapıyor, meşhurdur. Yazsanız Google'da çıkar. Filin üstüne bir su saati icat ediyor ve çok da popüler oluyor. Saatin temelini atıyor. Harezmi algoritmanın temelini atıyor. Algoritma dediğimiz mesele ne biliyorsunuz? Şu an bu kamera çekiyorsa, şu an telefondan bunu izliyorsan, şu an ben laptop'tan bir şeyler yapabiliyorsam algoritmaya bağlı bunların hepsi. Yani Müslüman bilim öncüsü olan Harezmi'nin bulmuş olduğu algoritmayla teknoloji temeli atılıyor. Ve adam çıkıyor Müslüman bilim adamı sayesinde eline almış olduğu, kullanabildiği telefondan İslam'a hakaretler yapıyor. İslam'ı çağ dışı olarak nitelendiriyor. İşte tweetini atıyor vesaire. Laptopundan seminer yapıyor. Bu yaşanmış bir olay. Az önce anlattığım olay. Avrupa'da bir kadın çıkıyor, laptopunu açıyor seminerde. İslam'a sallıyor. İslam'a cahilliğinden laf atıyor. Ardından başka bir ilim adamı çıkıyor kürsüye. Kendisi de Müslüman, çok da bilgili. Ve kadına diyor ki az önce laptopunu açıp okuduğun notların var ya, işte o notlarını yazdığın laptopun temeli algoritma da, algoritmayı bulan da bir Müslüman bilim adamıdır diyerek onu orada rezil ediyor yani. Yüz, onlarca kişiye rezil rüsva ediyor onu, cahilliğini Ne yapıyor? Yüzüne vuruyor. El-Kindi var. dokuzuncu yüzyılda yaşamış. İlk defa pergel kullanmış. Sıvıların özgül ağırlıklarını bulmuş. Felsefede, tıpta, ilahiyatta, siyasette, matematikte, astronomide, meteorolojide, psikolojide, diyalektikte, optikte ve kimyada yirmiden fazla farklı alanda iki yüz yetmişe yakın eser vermiş. Uzun uzun anlatmıyorum. Çok uzun çünkü. Battani bundan bin yıl önce matematikte trigonometriyi bulmuş. Bir Müslüman bilim adamı. Astronomi ve matematikte çığır açmış kendisi. Bakın bin sene önce ayın güneş etrafında üç yüz altmış beş gün beş saat kırk sekiz dakika yirmi dört saniye olarak hesaplamıştır dönmesini. Günümüzde modern aletler hesaplıyorlar. Sadece yirmi iki saniye hesapma oluyor. bin sene önce Müslüman bilim adamı buluyor. Modern cihazlarla. Şimdi bakıyor yirmi iki saniye fark var. Mükemmel bir tespit yani. Nurettin Batruci modern astronominin kurucusu kabul edilir ve bütün gezegenlerin iki kutuplu olduğu, gezegenlerin günlük dönüşlerine sahip olduklarını, gök tabakalarının değişken olduğunu, gök cisimlerinin hareketlerinin doğudan batıya olduğu ve benzeri gibi birçok astronomi alanında sekiz yüz sene önce tespitler yapmıştır. Batılı ilim adamları ise ondan dört yüz beş yüz sene sonra bunları anca fark edebilmişler. Karşımızdaki din düşmanları cahil. Biz de cahil olursak söylediklerine inanmış ve kanmış oluruz. Ama biz bu hakikatleri bilirsek ki İslam ve İslam mensup olan bir Müslüman her alanda öncü olmalı ki sadece tıpta, biyolojide, matematikte, astronomide değil, askeride de öncüydük. O yüzden dünyayı hallaç pamuğu gibi salladık attık. Askeride de öncüydük, eğitimde de öncüydük. Bir insan yetiştirmede de öncüydük. Neden her alanda bu Müslümanlar öncüydü? Çünkü dinimiz bunu emrediyordu. Ama şimdi İslam'dan, Kur'an'dan, hadisten uzak kaldığımız için, İslam hakikatlerinden uzak kaldığımız için bizi saçma sapan şeylerle oyalamaya başladılar. Halbuki bizler çağ açıp çağ kapatan ecdadın torunlarıyız. Aynı dine mensubuz, aynı topraklardayız, aynı havayı soluyoruz, aynı suyu içiyoruz. Ama imani eksiklik olunca ortaya bu çıkıyor işte. Boş, beleş, saçma sapan şeyler çıkıyor ortaya. Ama bir de ecdadımıza baktığımızda o kavi sağlam imanla birlikte her alanda öncü olmuşlar. E şimdi onların bulmuş olduğu keşiflerle hırsızlık yapanlar Batı'nın önünde olduğunu, İslam medeniyetinin de çağ dışı karanlık çağ olduğunu bize yutturmaya çalışıyorlar. Cahilleri yuttururlar ama bu işi bilenlere bunu yutturamazlar. Bediüzzaman o yüzden bakın bize hitap ediyor. Diyor ki: ey alemi İslam uyan, Kur'an'a sarıl. İslamiyet'e maddi ve manevi bütün varlığına müteveccih ol. Ve ey Kur'an'a bin yıllık tarihinin şehadetiyle hadim olan, hizmetkar olan ve İslamiyet nurunun zemin yüzünde naşiri bulunan yüksek ecdadın evladı, bak bize sesleniyor. Kur'an'a yönel ve onu anlamaya, okumaya ve onu anlatacak, onun bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olan nur risalelerini mütalaa etmeye çalış. Lisanın Kur'an'ın ayetlerini aleme duyururken hal, etvar ve ahlakın da onun manasını neşretsin. Lisanı halin ile de Kur'an'ı oku. O zaman sen dünyanın efendisi, alemin reisi ve insaniyetin vasıta-i saadeti olursun. Ecdadımız olmuş işte. Dünyanın efendisi olmuşlar yani. Her alanda öncü olmuş yani.
Ey asırlardan beri Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle cihanda en mukaddes ve muhterem bir mevki muallayı ihraz etmiş olan ecdadın evlat ve torunları uyanınız. Alem-i İslam'ın fecr-i sadıkında gaflette bulunmak katiyen akıl kârı değil. Yine alem-i İslam'ın intibahında rehber olmak, arkadaş kardeş olmak için Kur'an'ın ve imanın nuruyla münevver olarak İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip gelişip hakiki medeniyeti insaniye ve terakki olan medeniyeti İslamiye sarılmak ve onu hal ve harekatında kendine rehber eylemek lazımdır. Bakın bunu çok önemli. Avrupa ve Amerika'dan getirilen ve hakikatte yine İslam'ın malı olan fen ve sanatı, bak fen ve sanat İslam'ın malı. Ama onlar almış, onlar güzel hırslamış, bize cahil bırakmışlar. Oradan geliyor. Bak diyor ki Avrupa ve Amerika'dan getirilen ve hakikatte yine İslam'ın malı olan fen ve sanatı nuru tevhid içinde yoğurarak, İslam hakikatleri yoğurarak, Kur'an'ın bahşettiği tefekkür ve manaya harfi nazarıyla, yani onun sanatkarı ve ustası namıyla onlara bakmalı ve saadet-i ebediye ve sermediye gösteren hakaik-i imaniye ve Kur'an-ı mecmuası olan nurlara doğru ileri aş demeli ve dedirtmeliyiz. Tamam, çok güzel. Ben İslam hakikatleri okumak istiyorum. Ama fen ve fen ilimleri de okumak istiyorum. Hatta ikisi birleştirip mec olunup okumak istiyorum. Hem Allah'ın yaratmış olduğu fenli sanatı, işte biyoloji, kimyayı tanımak. Ama bu fen ve sanata Allah namıyla bakmak istiyorum ve imanımın inkişaf etmesini istiyorum. E bu nasıl olacak? Bunu benim yapmam çok zor diye bir soru gelebilir ki çok zor zaten, biz yapamayız. Bediüzzaman zaten bunu yapmış. Bakın Risale-i Nur eserleri okuyoruz ya biz. Allah'ın ispatını yapıyor Bediüzzaman Hazretleri mesela. Ahiretin ispatını yapıyor. Aklına gelebilecek ateistlerin sunmuş olduğu veya Müslümanların kafasını karıştıran yüzlerce binlerce iman sorular var ya. Allah var mı yok mu, varsa ispat gibilerinde birçok soru var. Üstad Hazretleri binlerce farklı delil ve ispatla biyolojiyle, fenle, işte fizikle, kimyayla, matematikle, felsefeyle, mantıkla bu ilimleri kullanarak Allah'ın ispatını yapıyor. Bakın çok kısa bir bölüm okuyacağım. Yani binlerce sayfa var. Ben sadece bir iki sayfa okuyacağım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. İslam'ın malı olan fen ve sanatla, fen ilimleriyle İslam hakikatlerini nasıl bir araya getirmiş, yoğurmuş ve bize anlatmış. Bakın göreceğiz. Diyor ki Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Lise talebeleri Bediüzzaman'ın yanına geliyor. Diyorlar ki bize Halık'ımızı, Allah'ımızı tanıttır. Muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar. Öğretmenlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar. Ben dedim sizin okuduğunuz fenlerden her fen kendi lisanı mahsusuyla mütemadiyen Allah'tan bahsedip Halık'ı tanıttırıyorlar. Muallimleri değil, yani hocaları değil, onları dinleyiniz. Yani her fen kendi lisanıyla Allah'ı tanıtıyormuş. Nasıl? Bakın muazzam örneklere. Mesela nasıl ki mükemmel bir eczane ki her kavanozunda harika ve hassas mizanlarla, ölçülerle alınmış hayatlar, macunlar ve tiryaklar var. Şüphesiz gayet maharetli ve kimyager ve hakim bir eczacıyı gösterdim. Eczaneye girdim. Böyle hassas mizanlarla harika alınmış tiryaklar var, ölçüler var. Bu şüphesiz maharetli bir kimyageri, hakim, hikmetli bir eczacıyı gösterir. Öyle de küre-i arz dünya eczanesinde bulunan dört yüz bin çeşit nebatat, bitki ve hayvanat kavanozlarındaki zihayat hayat sahibi macunlar ve tiryaklar cihetiyle bu çarşıdaki eczaneden ne derece ziyade mükemmel, daha fazla mükemmel ve büyük olması nispetinde okuduğunuz fenni tıp mikyası, bak tıp alanıyla, tıp fenniyle küre-i arz eczane kübrasının eczacısı olan Bu dünyanın eczacısı olan Allah'ın Hakim-i Zülcelal'i hatta kör gözleri gösterir, tanıttırır. Bak, mükemmel bir örnek. Eczanedeki hassas olayı bir kimyagere veriyorsan, bir eczacıya veriyorsan bu dünyadaki o tıptaki o muazzam hassas ölçüleri de bir eczacıya vereceksin. Bak Allah'ı gösterdi bize. Tıp Allah'ı gösteriyor diyor. Başka bir örnek. Hem mesela nasıl bir harika fabrika ki binler çeşit çeşit kumaşları basit bir maddeden dokuyor. Şeksiz bir fabrikatörü ve maharetli bir makinisti tanıttırır. O fabrika bir makinist, bir fabrikatörü tanıttırır. Öyle de küreye arz dünya denilen yüz binler başlı, her başında yüz binler mükemmel fabrika bulunan bu seyyar makine-i Rabbani ne derece bu insan fabrikasından büyükse, mükemmelse o derece okuduğun fenni makine mikyasıyla küre arzın dünyanın ustasını, sahibini bildirir, tanıttırır. Hem mesela başka bir örnek. Nasıl ki gayet mükemmel bin bir çeşit erzak, yani rızık etrafından celbedilip içinde muntazam istif ve ishar edilmiş depo ve iaşe ambarı ve dükkan şeksiz bir fevkalade iaşe ve erzak malikinin sahibini, memurunu bildirir. Deponun içinde sayamayacağın kadar erzak depolanmış. E bu ne gösterir o depo? Fevkalade o erzak malikini, sahibini, memurunu bildirir. Aynı öyle de bir senede yirmi dört bin senelik bir dairede muntazaman seyahat eden ve yüz binler ve ayrı ayrı erzak isteyen taifeleri içine alan ve seyahatiyle mevsimlere uğrayıp baharı bir büyük vagon gibi binler ayrı ayrı taamlarla, yiyeceklerle doldurarak kışta erzakı tükenen biçare zihayatları, hayat sahipleri bizlere getiren ve küre-i arz denilen, dünya denilen bu Rahman-ı iaşe anbarı ve bu sefine-i subhaniye ve bin bir çeşit cihazatı ve malları ve konserve paketleri taşıyan bu depo ve dükkan-ı Rabbani ne derece o fabrikadan büyük ve mükemmelse okuduğunuz veya okuyacağınız fenni iaşe mikyasıyla o katiyette ve o derecede küre arz deposunun sahibini, bu tasarrufunu, müdebbirini bildirir, tanıttırır, sevdirir. Hem nasıl ki bir harika şehirde milyonlar elektrik lambaları hareket ederek her yeri gezerler, değil mi? Her yerde elektrik lambaları var yani. Hareket ederek geziyorlar. Yanmak maddeleri tükenmiyor bir tarzdaki elektrik lambaları ve fabrikası şeksiz bedahetle elektriği idare eden ve seyyar lambaları yapan ve fabrikayı kuran ve iştigal maddelerini getiren bir mucizekar ustayı ve fevkalade kudretli bir elektrikçiyi hayretler ve tebriklerle tanıttırır, yaşasınlarıyla sevdirir. Aynen öyle de bu alem şehrinde dünya sarayının damındaki yıldız lambaları bir kısmı kozmografyanın dediğine bakılsa küre arzından dünyadan bin defa büyük ve top güllesinden yetmiş defa süratli hareket ettikleri halde o yıldızlar, gezegenler intizamını bozmuyor, bak düzenini bozmuyor, birbirine çarpmıyor, sönmüyor, yanmak maddeleri tükenmiyor. Okuduğunuz kozmografyanın dediğine göre küre arzdan bir milyon defadan ziyade daha büyük, bir milyon seneden ziyade yaşayan ve bir misafirhane-i rahmaniyede bir lamba ve soba olan güneşimizin yanmasının devamı için her gün küreye arzın dünyanın denizleri kadar gaz yağı ve dağları kadar kömür veya bin arz, yani bin tane dünya kadar odun yığınları lazımdır ki O güneş sönmesin. Ve onu ve onun gibi ulvi yıldızları gaz yağsız, odunsuz, kömürsüz yandıran ve söndürmeyen ve beraber ve çabuk gezdiren ve birbirine çarptırmayan bir nihayetsiz kudreti ve saltanatı ışık parmaklarıyla gösteren bu kainat şehri muhteşemindeki bütün sarayının elektrik lambaları ve idareleri ne derece o misalden daha büyük, daha mükemmeldir. O derece sizin okuduğunuz veya okuyacağınız fenni elektrik mikyasıyla bu mahşeri azamı kainatın sultanını, münevvirini, müdebbirini, sanini o nurani yıldızları şahit göstererek tanıttırır, tesbihatta, takdisatta sevdirir, prestij ettirir diye daha uzun uzun anlatıyor. İsteyenler on birinci şu anın altıncı meselesini okuyabilir. İşte bizim aslında özümüz bu. Fen ilimlerini, sanatı, işte ilimi, bilimi, aklına ne geliyorsa bu alanları Allah yaratmış. Ve Allah'ın yaratmış olduğu o sanatları İslami hakikatle mezc edince, yoğurunca ortaya ne yapıyor? Böyle bir muazzam eser çıkıyor. Ve biz de okuyoruz, ne yapıyoruz? İmanımız artıyor. Bir tıp fakültesinde okuyan bir insan buraya okuduğunda her o fakültede karşısına çıkan o hassas mizanlara, ölçüleri gördüğünde aklına Allah gelecek. Ya bu küre arz eczanesinin sahibi, eczacısı gelecek. Yani küçük bir eczanenin bile o hassas mizanlarla bir araya getirip yapılan bir ilacın bile eczacısını arıyorsak ondan sayısız kat daha sanat, hem de aynı zamanda hayat sahibi olan insana, bitki, hayvana baktığımızda, hassas mizanlara baktığımızda tabii ki aklımıza ilim, irade, kudret, hikmet sahibi sonsuz bir eczacıyı getirmesi gerekiyor. O yüzden biz bu eserleri okuyoruz. O yüzden şiddetle Risale-i Nur eserlerini okumamız gerektiğini söylüyoruz ki bizi cahil bırakanlara karşı ilim sahibi olalım ve onların ne kadar cahil olduğunu yüzlerine vurabilelim. Allah rızası için El Fatiha.